Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Geçtiğimiz günden Hazal Kaya'nın yeni fotoğrafları geldi. Onur Tuna ile yeni projesine, dizi çekimlerine başlayan güzel oyuncu setten sık sık fotoğraflarını paylaşıyor. Hazal Kaya'nın fanlarına güzel bir video hazırladım. Hazal Kaya'nın yepyeni fotoğraflarını sizlere videomda sunuyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.